Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron, Birleşik Arap Emirlikleri'ne gelerek, Birleşik Arap Emirlikleri, iki günlük bir Körfez ziyaretinde bulundu. Fransa Cumhurbaşkanlığı, Macron ve Birleşik Arap Emirlikleri Veliaht Prensi Şeyh Muhammed Ben Zayed'le temaslarının ardından on altı milyar euro değerinde seksen Rafale savaş uçağın satışı için anlaştı. Yaklaşık on yıllık müzakerelerinin ardından imzalanan anlaşmaya göre uçaklar, iki bin yirmi yediden itibaren teslim edilmeye başlanacak. seksen savaş uçağının siparişi, Dassault Aviation şirketi için şimdiye kadarki en büyük sipariş olduğu belirtildi. Savaş uçaklarına ek olarak Birleşik Arap Emirlikleri ayrıca Fransız şirketi Airbus grubu tarafından üretilen on iki Karacal askeri helikopterinin de satın alınması için anlaşma imzaladı. Fransa Savunma Bakanı Florence Parly, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda, seksen savaş uçağı. Birleşik Arap Emirlikleri ile tarihi bir anlaşma imzalandı. Her zamankinden daha güçlü bir stratejik ortaklık. Fransız endüstriyel mükemmelliğini zirvede görmekten gurur duyuyorum, dedi. Fransız parlamentosunun Fransa'nın silah ihracatına ilişkin raporuna göre Birleşik Arap Emirlikleri iki bin on bir iki bin yirmi yılları arasında dört nokta yedi milyar euro tutarındaki siparişte Fransız savunma endüstrisinin beşinci en önemli müşterisi konumunda yer alıyor. Macron, Körfez ziyaretine öğleden sonra Katar'a ve yarın Suudi Arabistan'a geçerek devam edecek. Söz konusu ziyaret, terörle mücadelede işbirliğini derinleştirme, bölgesel istikrarı ele alma ve ekonomik ilişkileri genişletme amacı taşıyor. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Esenlikle kalın.